Bir göl düşünün. Suyunu taşırmadan yaklaşık 1500 insan ve 3500 hayvanın ölümüne sebep olmuş. Bu nasıl olabilir? Dünya genelinde binlerce göl vardır ve göller tektonik yer kabuğu hareketleri, heyelanlar veya volkanik patlamalar gibi pek çok sebebe bağlı olarak oluşabilir. Kamerun'un kuzeybatısındaki Nyos Gölü de faaliyetine ara vermiş bir volkan üzerinde suların birikmesiyle oluşmuş bir krater gölüdür. Bu gölü tüm dünyaya katil göl olarak tanıtan olay 1986 yılının Ağustos ayında yaşanmıştır. O gün tarihin en büyük ve en gizemli felaketlerinden biri yaşandı. Gölün yakınlarındaki 3 köyde yaşayan 1746 insan ve 3500'den fazla hayvan sabah gizemli bir şekilde ölü bulundu. Bu olaydan yaralı kurtulanlar ve o sabah köye gelenler gördükleri manzarayı tarif ederken çok korkunç olduğunu, insanların ağızlarından ve burunlarından kan geldiğini, sineklerin bile öldüğünü, çiftlik hayvanlarının dışında etraftaki ormanda yaşayan vahşi hayvanlardan da ölenlerin olduğunu söylemişler. Bilim insanları olayı şu şekilde açıklıyor. Gölün dibinde binlerce yıldır biriken karbondioksit, krater yamacındaki bir heyelan veya kaya düşmesiyle serbest kalıyor ve bir sis gibi ilerlemeye başlıyor. Yüzeye çıkan karbondioksit gazının 300 bin ile 1 milyon 600 bin ton arasında olduğunu ifade eden bilim insanları, çıkan zehirli gazın yaklaşık 50 metre kalınlığında bir tabaka oluşturduğunu ve saatte 100 kilometre hızla 25 kilometre kadar ilerlediğini söylüyorlar. Gaz, canlıların oksijenle temasını kesiyor ve onları sessizce boğuyor. Buna benzer bir olay 1984 yılında yine Kamerun'da Monoun Gölü'nde yaşanıyor ve bu olayda da 37 insan hayatını kaybediyor. Nyos Gölü felaketi bu deneyle canlandırılmış. Bir kap içinde oluşturulan karbondioksit gazı mumların oksijenle temasını keserek sönmelerine neden oluyor.
Nyos Gölü felaketinin ardından gölün rengi kahverengiye dönmüş ve göl etrafındaki bazı bitkilerde de hasar olduğu tespit edilmiş. Ayrıca gölün dibindeki karbondioksit birikimini engellemek için bir tanesi 2001'de, diğer iki tanesi de 2011'de toplam 3 tane gaz alma tüpü inşa ediliyor. Öte yandan bilim insanları Afrika'daki diğer gölleri de inceliyor ve bazılarında aynı durumun söz konusu olduğunu tespit ediyorlar ve bir an önce tedbir alınması gerektiğini söylüyorlar. Nyos Gölü felaketi binlerce insanın bölgeden göç etmesine, bazı insanlarda kalıcı solunum yolu rahatsızlıklarına sebep oluyor. Ayrıca olayın doğal olmadığını, Kamerun hükümetinin veya başka bir ülkenin bölgede kimyasal silah denediğini de savunanlar var. Ancak herhangi bir kanıt söz konusu değil. Benzer bir olay ülkemizdeki herhangi bir gölde yaşanabilir mi? Belki ilerleyen dönemlerde bu konuyu da işleyen bir video çekeriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.